Merhaba arkadaşlar. Temel kavramlarla ilgili bir sorumuz var. Sorumuzu okuyalım. X ve Y ne diyor? Doğal sayıdır diyor. Nedir? En doğal sayı olduğunu, artı da pozitif olduğunu gösteriyor değil mi? Biz bunu farklı şekilde de gösterebiliriz. Bunlara dikkat edin. Bu anlamları bilmemiz gerekiyor. Mesela Z nedir? Tam sayıdır değil mi? Üzerine artı koyarsam ne olur? Pozitif tam sayı olur. Bu şekilde de ifade edebiliriz. Fark etmez. İkisi de aynı şeyi ifade eder. Gelelim sorumuza. X ve Y eşittir çarpı x artı otuz altı ise diyor. X'in alacağım kaç farklı değer vardır? Yazalım sorumuzu şöyle önce. Ne yapıyoruz? on üç x'i bu tarafa alabiliriz değil mi? Alalım bu tarafa. O zaman ne olur burası? X çarpı y. Bu tarafa nasıl geçiyor? X olarak geçiyor değil mi? on üç x eşittir otuz altı. Ne yapıyoruz? Burada x ortak parantezini alabiliriz değil mi? X ortak parantezini alıyoruz. X çarpı y eksi on üç eşittir otuz altı. Her iki tarafı x'e bölersek x'ler sadeleşir değil mi burada? Evet, ne kalır geriye burada? Düzenleyelim tekrar. Y eksi on üç eşittir otuz altı bölü x olur değil mi? Bize burayı ne soruyor? X'i soruyor. X'in değeri burada nedir? otuz altıyı bölen sayılardır değil mi? Ama otuz altıyı pozitif bölen sayılardır. Peki otuz altıyı pozitif bölen sayıları nasıl buluyoruz? Bunu iki farklı yönden gösterebiliriz. İsterseniz size uzun yol, sınavda zaman kaybettirecek yönü göstereyim. Ondan sonra diğer basit yolu göstereyim ben size. Sonra diğer basit olan kısa yolu göstereyim. Uzun yolu gösterelim. Ona birinci yöntem diyelim. Şimdi otuz altıyı bölen sayılar nelerdir? Tek tek yazalım. Evet, bir vardır. Pozitif bölen sayılar değil mi? bir vardır. iki, üç, dört, beş olmaz değil mi? altı var. Sonra yedi değil, sekiz değil, dokuz var. on iki, on sekiz. Bir de kendisi vardı. otuz altıdır değil mi? Kaç tane oldu? Tam dokuz tane var değil mi? Bu şekilde yazabilirsiniz. Evet, bu zaman kaybı ama diğer yöntem nedir? otuz altıyı çarpanlarına ayırırız değil mi? Asal çarpanlarına ayırırız. Daha sonra ne yaparız? Pozitif çarpanları bulmamız için bir kolay yöntemimiz var değil mi? Onu uygulayacağız. Hemen yapalım onu da. İkinci yöntem diyelim buna. Ne yapıyoruz? otuz altı çarpanlar nelerdir? dokuz çarpı dört değil midir? Bunu peki asal çarpanlar şeklinde yazmak istersek nasıl yazıyoruz? üçün karesi çarpı ikinin karesi değil mi? Üzerlerini birer artı çarpıyoruz değil mi? Mesela ne yapıyoruz? üçün üzerine iki var. ikiyi bir artırıyoruz. iki artı bir diyoruz. Çarpı sonra ikinin kuvveti iki artı bir diyoruz. Yazalım. üç çarpı üç nedir? dokuz cevabını buluyoruz değil mi? dokuz tane diyelim yine. Bu şekilde iki farklı yöntemi kullanarak da soru çözebilirsiniz. Cevaplarımızı şöyle işaretleyelim.